Büyük mü lan?
Bilmiyorum ki.
Büyük ha.
Dur misinadan tutma Ali Baba. Büyük mü?
Büyük lan bu ne olur?
Oo.
Hasan baba misina çeksen daha iyi ha.
Kopartır öyle Ali Baba.
Kaldırma lan şu.
Oo iyi. Güzel.
Bizim geçen tuttuğumuz bundan da büyüktü.
Allah Allah.
Belki yani bir dakika iki dakika çıkarmaya uğraştık ha. Sudan.
Ne var bunda?
Yine aynı buradan ha. Aynı yer.
Ne taktım ben? Pembe mi?